İlk defa duyanlar için anlaşılması zor olan bu terkip iki temel kavramdan oluşur. Maruf ve münker. Her iki kavram da İslam kültüründe derin bir muhtevaya sahiptir. Maruf, insanın faydalı bulduğu, hoşlandığı, memnun olduğu şeydir. Münkerse insanın vicdanını rahatsız eden şeydir. Ragıp el-İsfahani, marufu, akıl ve şeriatın iyi olarak nitelendirildiği fiilleri ifade eden bir isim, münkeri de yine aklın ve şeriatın benimsemediği, yadırgadığı şey olarak tarif eder. Kur'an-ı Kerim'de maruf ve münker kelimeleri dokuz ayette marufu emretme, münkeri nehyetme şeklinde geçmektedir. Ali İmran suresinin yüz onuncu ayetinde, siz insanlar için çıkarılmış en hayırlı ümmetsiniz. İyiliği emreder, kötülükten alıkoyarsınız ve Allah'a inanırsınız buyrularak Müslüman ümmetinin en önemli özelliğinin bu olduğu söylenmiştir. Meşhur bir hadiste ise şöyle geçmektedir. Kim bir kötülük görürse eliyle, buna gücü yetmezse diliyle onu önlesin. Buna da gücü yetmezse kalbiyle kötülüğe tavır koysun. Onu hoş görmesin. Buysa imanın asgari gereğidir. Müminlerin bu bilince sahip olmalarını isteyen Peygamberimiz, iyiliği emredip, teşvik edip, kötülükten sakındırmayan bizden değildir buyurmuştur. İnsanlar birbirinden çabuk etkilenirler. Dolayısıyla hayırlı şeyleri teşvik, toplumda bunun yayılmasına vesile olur. Bunu Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem, hayra vesile olan, hayrı yapan gibidir diyerek ifade etmiştir. Bazen yapılan yanlışlıklar, yapan kişi tarafından fark edilmez. Bazen de hata olduğu bilinmesine rağmen sonuçları düşünülmez. Bu yüzden toplumda hatalardan birbirini sakındıran insanların bulunması önemlidir. Ayette de bildirildiği üzere, mümine nasihat fayda verir. Bu iki husus ihmal edildiğinde toplumun düzeni derinden sarsılır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, bu canı tende tutan Allah'a yemin ederim ki, ya iyiliği emredip teşvik edip kötülüklerden sakındırırsınız, uzaklaştırırsınız ya da Allah size bir ceza gönderir de ona dua edersiniz ama o duanıza karşılık vermez. Ve aralarında günahlar işlenip durduğu halde bu günahları işleyenlerden daha güçlü ve onları engellemeye muktedirken bunu yapmayan topluluğun hepsine birden Allah ceza verir diyerek bunun önemini vurgulamıştır. Peygamberimiz aleyhisselatu vesselam bir gün her Müslüman sadaka vermelidir dediğinde oradakiler ya verecek bir şey bulamazlarsa diye sordular. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem o zaman çalışır ve kazandığından hem kendisi faydalanır hem de sadaka verir buyurdu. Buna da güç yetiremezse diye sordular. Yardıma muhtaç birine yardım eder buyurdu. Bunu da yapamazsa dediler. İyiliği emreder, teşvik eder buyurdu. Bunu da yapamazsa dendiğinde kötülükten uzak durur, bu da onun için sadakadır buyurdu. Bu hadiste sadaka olarak nitelenen emri bil maruf, nehye anil münker, başka bir hadiste cihatla denk tutulmuştur.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, en üstün cihat, zalim yöneticinin karşısında hakkı dile getirmektir buyurmuştur. Emri bil maruf nehyi anil münker yapacak kişinin samimi olması, başkalarına hatırlattığı hususları kendisinin uygulaması çok önemlidir. Aksi halde hem tesiri olmaz hem de bu kişi sorumluluktan kurtulamaz. Ahirette azap gören birine insanların sen iyiliği tavsiye edip kötülükten sakındırmaz mıydın? Bu ne hal diyeceği, onun da evet öyle yapardım ancak kendim uygulamazdım diye cevap vereceği rivayet edilmektedir. Ayrıca üslup da çok önemlidir. Eleştirinin yapıcı olması, karşısındakini incitmemesi gerekir. Resulullah Efendimizin tebliğ metodunda en belirgin husus yumuşak ve anlayışlı olmasıdır. Kur'an'da bu husus, sen kaba ve katı yürekli olsaydın etrafından dağılıp giderlerdi diyerek belirtilmiştir. O, en kaba ve düşüncesiz tavırlar karşısında bile sükunetini korumuş, tatlı bir dille muhataplarını uyarmıştır. Sizden hayra çağıran, iyiliği teşvik edip kötülükten sakındıran bir topluluk bulunsun. İşte bunlar kurtuluşa erenlerdir. Emri ilahisi dikkate alınmalı, her Müslüman bu şuurla hareket etmelidir. Çünkü bu yapılmadığında yaşanacak felaketler hepimizi kuşatacaktır. Allah'tan dosdoğru yolda yürümeyi ve onun rızasına uygun bir yaşam sürmeyi, hayırlara öncü, şerlere kilit olmayı niyaz ederek sözlerimizi tamamlıyoruz. Bir sonraki programımızda görüşmek dileğiyle Allah'a emanet olun.